Evet arkadaşlar, yerlerinize geçin, dersimize başlayalım. Bugünkü dersimizin konusu indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri. Evet arkadaşlar, bu konu hakkında bilgisi olan var mı?
Öğretmenim, elektron alışverişinin olduğu tepkimelere yükseltgenme, indirgenme denir.
Aferin Sibel. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza geçelim. Yükseltgenme bir maddenin elektron vermesi olayıdır. Burada çinko oksitten çinko artı 2'ye 2 elektron vererek yükseltgenmiştir. İndirgenme ise bir maddenin elektron alması olayıdır. Bakır oksit burada bakır artı 2'den 2 elektron alarak bakır oksite indirgenmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Son olarak sizlere bir araştırma ödevi veriyorum. Kaplama alanında nasıl kullanılır? Bunun hakkında araştırmalarınızı bekliyorum.
Of, ne ödev hocam ya?
Hayırdır kızım, canın mı sıkkın?
Günün nasıl geçti kızım? Okul nasıldı?
Sorma babacığım. Öğretmen ödev verdi. Nasıl yapacağımı düşünüyorum.
Konu neyle alakalı kızım?
Hiç sorma anneciğim. İndirgenme, yükseltgenme tepkimelerindeki kaplama işlerinin kullanım alanları.
Benim kimya öğretmeni arkadaşım var. Ona danışalım. O sana yardımcı olur.
Aa, çok iyi olur babacığım.
Aytekin hocam nasılsınız?
Oo Mehmet Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim hocam. Bizim kızın ödevi var. Kaplama alanının kullanımıyla alakalı. Onun için rahatsız etmiştim. Müsaitseniz kızımı yanınıza göndereceğim. Yardımcı olabilir misiniz?
Tabii tabii Mehmet Bey, yarın 9'da gelsin, yardımcı olayım.
Teşekkür ederim hocam. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Rica ederim, iyi akşamlar.
Merhaba hocam. Mehmet Bey'in kızıyım. Ödev için gelmiştim.
Evet, biliyorum Sibel'cim. Hoş geldin. Şimdi kaplamaya bakacak olursak. Evet Sibel, gördüğün gibi sistem bu kadar basit. Sağ taraftaki plaka çinko, sol taraftaki bakır. Güç kaynağını açtığımız zaman plakaların üzerinden akımı geçmeye başlar. Daha sonrasında nikel elektronları suya geçer. Buradan bakırın üzerine kaplanmaya başlar.
Anladım hocam. İşlem bu kadar basitmiş demek ki. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Ne yaptın kızım, ödevine yardımcı oldu mu Aytekin Hoca?
Evet anneciğim, gerçekten çok faydalı oldu. Ödevim için gerekli bilgileri aldım. Yarın sabah yapacağım ödevimi.
Tamam kızım, sen yat uyu. Yarın dinç bir şekilde kalk. Hadi iyi geceler kızım.
Tamam hadi ben kaçtım. İyi geceler baba.
Ve Sibel yavaş yavaş uykuya dalar.
Aman Allah'ım, ne kadar güzel bir yer.
Hepinizi yok edeceğim.
Bu ses de nedir böyle? Hemen kaçmam lazım buradan.
Kahretsin, akşam yemeğim elimden kaçtı.
Sibel canavarın elinden kurtulmuştu. Fakat canavar şehre indi ve tüm şehri yerle bir etti. Tek bir tane yapı, bina bırakmadı.
<laughs> Bütün dünyayı yok edeceğim. Hepinizi kölem olacaksınız ve bana nikel kaynağı toplayacaksınız.
Merhaba sayın seyirciler. BBC televizyonlarından ben Jale. Nereden geldiği belli olmayan bir yaratık dünyamızı yerle bir ediyor. Bilim adamlarının bile çözemediği bu tehlike Amerika'yı kasıp kavurdu. Şehirlerde tek bir sağlam yapı bile kalmadı. Yoksa dünyanın sonu mu geldi? Tüm bilim adamları ve askeri kuvvetler bu tehdidi ortadan kaldırmak için özveriyle çalışıyorlar. Fakat kayda değer bir çözüm halen bulunamadı. Yaratık ile ilgili tek bilinen vücudunun %95'i nikel bileşiğinden oluştuğudur. BBC'den bu akşamlık bu kadar. Herkese iyi akşamlar.
Ne? Nikel mi? Aa, Aytekin Hoca'nın anlattıkları. Tabii ya. Eğer yaratığın %95'i nikelse kaplama yöntemini kullanarak durdurabilirim. Hemen bir plan yapmam lazım şimdi. Ben bu yaratığı denize çekersem sonra da bakır kaplamalı bir denizaltı ile saldırıp üzerindeki bütün nikeli alsam yok olur. Tamam, şimdi Ahmet'in evine gidip onun da yardımını isteyeyim hemen. Ahmet, Ahmet çabuk yanıma gel. Bir şey konuşmamız lazım.
Ne oldu? Tamam, geliyorum.
Haberlere baktın mı hiç canavar ile alakalı?
Aa evet, canavar değil mi? Bence dünyanın sonu geldi.
Canavarı ben nasıl durduracağımı buldum.
Buldun mu? Peki nasıl olacak?
Mükemmel bir planım var ama yardımın lazım. Eğer başarılı olursak kahraman olacağız.
Kahraman mı? Vay, tıpkı filmlerdeki gibi. Tamam varım. Ne yapacağız peki? Ne yapacağız?
Şimdi önce denizaltı bulacağız, tamam mı? Ama bu denizaltı bakırdan olacak. Hadi gel benimle.
Okey.
İşte denizaltı. Yaşasın, hem de bakır kaplı.
Aa evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bu denizaltını sen kullanarak köprünün ayağına getireceksin. Ben de canavarı üzerime çekeceğim ve planımızı gerçekleştireceğiz.
Tamam, anlaştık. Ama anlamadığım bir nokta var. Neden bakır kaplı Sibel?
Zamanı gelince anlayacaksın Ahmet. Hey seni aptal. Hadi yakalasana beni. İğrenç yaratık seni.
Gel buraya seni böcek, seni paramparça ayıracağım.
Kolaysa gel de yap. <laughs> Şimdi ne yapacağım Ahmet? Neredesin? Hala gelmedin.
Geliyorum Sibel. Dayan, az kaldı. Peki yaratığa nasıl bağlantı kuracağız?
Aa, hiç düşünmedim onu. Yaratığa elektrik akını vermemiz lazım. Nasıl olacak şimdi?
Buraya gel seni böcek.
Ben size yardımcı olabilirim. Canavarı suya çek Sibel.
Huhu, gelip beni yakalasana.
Artık elimden kurtulamazsın. Lanet olsun, bu da neydi böyle? Kendimi berbat hissediyorum. Ne oldu bana?
Ahmet, saldır şimdi, tam zamanı.
Tamamdır, atış serbest.
Hayır, eriyorum. Bu nasıl lanet bir
Hayır seni ahmak. Bu bilim, kimya ve akıl üçlüsünün gücü.
Başardık Sibel. Canavar yok oldu. İnanmıyorum. Biz kahraman olduk.
Evet, yaşasın, dünyamızı kurtardık.
BBC televizyonundan herkese merhabalar. Evet, bugün dünyamız çok büyük bir tehditten kurtuldu ve bunu yapan sadece 14 yaşlarında iki arkadaş. Şimdi onların duygu ve düşüncelerini paylaşmak üzere röportaja geldik. Evet sevgili Ahmet ve Sibel, canavarı durdurmayı başardınız. Bu olay hakkında bizimle bir şeyler paylaşmak ister misiniz?
Evet, ben isterim, ben.
Evet Ahmet, dinliyoruz.
Canavarı ben tek başıma durdurdum. Bu olay için çok emek sarf ettim. Sibel hiçbir şey yapmadı.
Ahmet sallama be, böyle olmadığını herkes biliyor.
Puf!
Evet Sibel, sen anlatmak ister misin?
Olay tamamen kimyasal. İndirgenme yükseltgenme tepkimelerini kullanarak kaplama yapıldığını çoğumuz biliriz aslında. İşte yaratığın %95 nikel kaplı olması ve nikelin bakır üzerine uygun şartlarda çok iyi kaplanmasıyla ayrıca bunu benim kusursuz planıma entegre ederek yaratığı durdurmuş olduk. Resimlerde de görüldüğü gibi bakır kaplı denizaltı ile yaratığa saldırmadan önce üzerinde hiçbir şey yok. Saldırdıktan sonra ise canavarın bütün nikelini denizaltının üzerine kaplanmasını sağladık. Böylece yaratık yok oldu.
Küçük kahramanımız Sibel dünyayı kurtarmıştı. Fakat bunlar sadece bir rüyadan ibaretti.
Ay ne kadar uyumuşum. Hala uykum var. Aa, ben rüyamda çok mükemmel bir rüya görmüştüm. Macera dolu. Wow. Hadi artık kahraman Sibel, gerçek hayata dön ve ödevlerine başla.